Balıkesir Merkez Karesi ilçesinde koronavirüs pandemi denetlemesi gerçekleştirildi. Balıkesir Valisi Hasan Şıldak, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz ve Karesi Belediye Başkanı Dinçer Orkan'ın bulunduğu heyet, sokaklarda koronavirüse karşı kurallara uyulup uyulmadığının denetlemesini yaptı. Karesi ilçesinde yapılan denetimlerde esnaf ve vatandaşlar koronavirüse karşı uyarılırken maske, mesafe ve temizlik kuralları hatırlatıldı. Denetimler sırasında Vali Hasan Şıldak ve belediye başkanları halk ile sık sık konuşarak sorunlarını dinledi.
Sizin işlettiğiniz tesisler için çok önemli olan hijyen kuralları, maske, mesafe, hastalık yayılıyor. Bunu tekrar duyurmaya ve farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz. Bir de şeye dikkat etmek lazım. Müşteriye simit poğaça veriyoruz ya, para alıyoruz.
Aynen, genelde şu elimizi hiç kullanmıyoruz. Kasaya Simit alma, para alma.
Yani işte bir şekilde Çok dile getiriyorlar. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Olsun.
Teşekkür ederiz.
Evet, nasılsınız bakalım?
İyiyiz, çalışıyoruz abi.
Uğraşıyorsunuz.
Nasılsınız?
Evet. Evet. Nasıl?
Müşteri yokken içerisini serinletebiliyor kendisi.
Ha. Tek koltuk mu çalışıyorsunuz?
Evet Sayın Valim.
Şurada.
Yok, burada oraya da aldık burada koltuğu mesafe için.
Orası ne? Orada bir koltuk var herhalde.
Yok, burada koltuğu o tarafa çektik. Bir metre mesafe olsun diye Sayın Valim.
Anladım.
Üç kişiden fazla almamaya çalışıyoruz eczaneye.
Vali Bey hoş geldiniz. Personelimizi. Öyle mi? Devamlı buradan alışveriş yapıyoruz. Sizleri de bekleriz yani. Her zaman.